Alkışlar Pınar Hanım için. Sayın Pınar Alıç, Yaman Alp'in annesi. Hani selam gönderecektiniz?
Aa, evet, gözlüğümü çıkartayım.
Şöyle gözüne bakarak.
<laughs> Yaman Alp'cim seni çok öpüyorum. Programı birlikte izleyeceğiz akşam.
Hı.
Görüşürüz.
Yaman Alp, bu zafer senin için.
Çok da abur cubur yeme.
Sakın ha, yapma öyle şeyler.
<laughs>
Başlasın mı?
Başlasın.
Dört harfli bir cevap ve şöyle sorulmuş. İlk sorumuz. Etmek fiiliyle birlikte dilemek anlamına gelir bu sözcük. Nokta nokta etmek, dilemek. Sizden bunu dilerim. Sizden nokta nokta ederim.
Rica.
Rica ederim. Bu da bu ikinci dört harfli cevapta aynı Natali Hanım'a sorduğum o kalın sorusu vardı ya. Hani fizik problemi gibiydi de cevabı basitti. O yapıda bir bakın. Maddenin atomları arasındaki boşluğun en az olduğu hali. Maddenin birkaç hali var ya, onlardan biri.
Katı.
Kesinlikle doğru cevap. 800 yaptı kasayı. Haydi hiç beklemeden 5 harflere geçelim. Tek kelime şöyle sorulmuş. Zamanı ilkeli kullanan, gecikmeyen, aksamayan, bu anlamda bir sıfat. Böyle misinizdir?
İşimde öyleyim.
Ne güzel. Yani çok güzel.
Dakik.
<laughs> Evde başka türlü müsünüz?
Evde daha rahatım.
<laughs> Evde daha rahatsınız.
<laughs>
Ama yani şu yaşanan hadiselerle birlikte hangisi ofis, hangisi ev karışmaya başladı.
Karıştı. Evet, maalesef. Maalesef.
İşte bu soruda tam ondan bahsediyor. Biraz zıpırdır, haberiniz olsun.
Tamam.
Bir bakalım. Bal arıları için home office.
Petek. Harf istemiştim ama <laughs> yapamaz mıyım?
Harf istemişler.
Aa, kovan.
Kovan.
Pardon.
400 puan. Her şey yolunda. Altı harfli cevapların peşindesiniz efendim. Hiç beklemek istemiyorum. Çünkü ivmeye oturttunuz maşallah. Bundan sonrası gayet güzel akıp gidecek.
İnşallah.
Hadi bakalım. Nasıl bir soru? Niteliği değişmemiş. Aslına uygun, gerçek. Bu anlamlarda bir söz. Niteliği değişmemiş. Aslına uygun, gerçek.
Türkçe kökenli mi?
Değil. Ama Türkçe kelime yani.
Bir harf alabilir miyim?
Buyurun.
Bu değişmemiş.
Gerçek.
Hakiki.
Hakiki, gayet güzel.
Şimdi bir problemimiz yok.
Sürede biraz şey miyiz?
Aslına bakarsanız 6 harfli cevapları bitirmek üzereyiz. Sizin elinizde 2 dakika 43 saniye var. Güzel kullandınız sürenizi.
Tamam.
İlkeli kullandınız <laughs> zamanınızı Pınar Hanım.
Dakik.
Şuradan biraz ürküyorum.
<laughs>
O da neden dolayı? Acaba türkü sever mi Pınar Hanım, dinler mi? Mi?
Yok.
Eyvah. Bence duymuşsunuzdur. Olmadı bir harf alırsınız, yardımcı olur size.
Tamam.
Gelsin. Orta ve Güney Anadolu'nun birçok bölgesinde bir türkü ezgisi ve bu ezgiyle okunan acıklı türkü.
Harf alayım.
Erbabı çoktur. Efsane isimler. Ama rahmetli Müslüm Baba bambaşka okurdu. Vallahi öyle.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Alın bir tane daha.
Harf alayım.
Orta Anadolu dediğimiz zaman bir renk geliyor mu aklınıza?
Bozok gibi bir şey. <laughs>
Bozok değil. Başlangıcı bulduk hayırlısıyla.
Boz. <laughs> Bozan, boz. Harf alayım.
İnşallah son kısmından
Bozba gibi bir şey.
bozma değil. Değil. Bir harf daha.
Harf alayım.
Üzmeyin kendinizi.
Yok, bulamıyorum.
Alalım bir harf daha.
<laughs> Ah, bozlak.
Bozlak efendim. 200 puan, 200 puan. Şimdi işte çok oyalanmayalım diyebilirim. 1 dakika 40 saniyemiz var. Fakat şu soruda sizi yarışmanın tam ortasına ulaştıracak zaten. Bir birleşik kelime bakın şöyle sorulmuş. Uyanık davranarak çıkar sağlayan, imkanlardan kurnazca yararlanmasını bilen ya da sadece kurnaz diye de sorabilirdik. İki kelime, unutmayın. Kurnaz. O ne kurnazdır o? O ne?
Tilki.
Tilki değil.
<laughs> Harf alayım.
İki kelime zaten. Buyurun.
Aç gözlü gibi bir şey mi acaba?
Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Çok uzaklaşmayalım. Açgözlü kurnaz değil.
Evet.
Ama ona çok benzer kurnaz anlamında. Hani kül yutmaz.
Harf alayım.
Buyurun, gaflet uykusunda olmayan.
Açık göz.
Açık göz gayet güzel, gayet güzel. Eski fakat hali hazırda yaygın kullanılan bir kelime vereceğim. Diyeceğim ki bunun karşılığı ne olabilir? Karşılığı için iki kelimeye uygun gördük. Yani bir söz dizisini arıyorsunuz.
Hı hı.
Buyurun gelsin. Evla. Bu sözün eş ve yakın anlamlısı olan söz dizisi.
Evla.
Bu ondan evla.
Daha iyi gibi bir şey mi acaba?
Gibi bir şey mi?
Daha iyi. <laughs>
Bizzat kendisi. 700 puana.
Her şey yolunda demeyi çok isterdim.
Değil mi?
Puan çok güzel.
Evet.
9200 olmayacak kuzeninizin söylediği gibi.
<laughs>
Ama 9000'i yakalayabilecek durumdasınız efendim. Fakat 46 saniyeniz kaldı geriye.
Ah, hızlanmam gerekiyor biraz.
Evet, o 46 saniyede 6 soruya cevap vereceğiz. Hadi koşalım biraz.
Tamam.
Buyurun 8 harflere. Gerçekleşebilecek kötü bir olaydan dolayı gerilmiş olan, kaygılı. Ha gayret, öyle bir şey.
Endişeli. Harf alayım.
Buyurun. Nokta nokta olmak.
Gergin.
Gergin olmaktan çok
Kaygılı değil. Harf alamam değil mi artık?
artık alamayız. Ama bulursunuz bunu. Bakın G harfi sonda.
Gerçekleşecek bir olaydan dolayı gerilmiş olan kaygılı.
Hani dilimizde çokça vardır mesela girgin gibi ekler. Öyle bir eki var en sonunda.
Olaydan dolayı kaygılı.
Endişeli, kaygılı, böyle bir ikircikli bir halde. Tüh yahu, burada takılmasaydık ya.
Ah, ay Allah ya. Kötü oldu.
Aynı kaderimi paylaşacağız yoksa.
Evet.
Yapmayın.
<laughs>
En azından 7000'in üzerine çıkartalım.
Tamam.
7500 olabilecek durumda efendim. 37 saniye var. 5 tane soru kaldı. Vallahi kolay soru. Hele ki sizin gibi çok seyahat eden bir hanımefendi için.
Eyvah, hep öyle <laughs> bilemiyorlar.
Buyurun.
Altı tekerlek.
Altı tekerlekli, üstünde tutacağı olan çantaları niteleyen sözdür.
Valiz, bavul ne?
Ama valiz, bavul dünya kadar.
Bir dakika, altı tekerlekli üstünde tutacağı olan çantaları.
Bu böyle hani gezdirdiğimiz. Onlar nasıl bavuldu? Nasıl?
Harf alayım.
Peki?
Hiçbir şey gelmiyor şu an aklıma.
Ç harfiyle başlıyor.
Ha şey çek.
Durdursak mı?
Evet ne? Çek bavul mu? Çek valiz.
Yok, ikileme daha güzeldi.
<laughs> Çek çek. Çek çekli.
Çek çekli. 700 puan. Benim korktuğum tedirgin değildi, çekçekli de değildi açıkçası. Şundan biraz ürküyordum. İlk 9 harfli cevabı atlatırsak geriye kalan 3 soruda 2900 puan kazanır Pınar Hanım diyordum. Hadi bakalım. Yaşanacak mı bu durum, hep birlikte göreceğiz. İki kelime. Yaltaklanmak, dal kavukluk etmek.
Harf alayım.
Harf istediler.
Harf alayım.
Bir tane daha istediler.
Yaltaklanmak, dal kavukluk etmek.
Çok güzel. Çok güzel yerden geldi harfler.
Yaltaklanmak, dal kavukluk etmek.
Eski bir tabir, tıpkı dal kavukluk etmek gibi. İki kelime.
Yani göz boyamak gibi bir şey.
Hayır.
Ne? Bir dakika.
Yani hani amiyane bir tabir olacak ama yalakalık yani.
Evet, yalakalık etmek.
Evet.
Yaltaklanmak.
Birine yaltaklam, aman efendim, sepet efendim, hoş geldiniz beş.
Etek öpmek mi? Etek öpmek.
Oldu bitti. 700 puan kazandırdı Pınar Hanım'a. Pınar Hanım, bu iş olacak gibi geliyor yahu bana.
Bilmiyorum, saniye çok az kaldı ama.
8 saniyede 3 soruya cevap verirsiniz siz. Ha gayret.
Hadi.
Buyurun.
Türlü organik maddelerin üzerinde nem ve ısının etkisiyle oluşan bir tür mantarın rengidir.
Yani küf rengi gibi bir şey mi?
Çok güzel. Tam da öyle bir şey.
Küf.
Ne renktir küf?
Küf. Küftür.
Ne renktir?
<laughs> Yani şey gri, füme, küf rengi, kahverengi mi?
Küf kahverengisi diye bir şey duydunuz mu?
Hayır. Küf, küf yeşili.
Duymadım ben. Neydi efendim?
Yeşil.
Küf yeşili hepimiz duyduk.
Küf yeşili.
Buyurun bir 900 puan daha. Cesuruz değil mi?
Cesurum da harf alıp almamak konusunda kararsızım. Alma.
Her şey yolunda, hiç merak etmeyin.
Peki.
Buyurun geliyor. Aynı ayarda bir soru.
Tamam.
Pat! Ağaçlarla örtülü geniş alanların nedir ki onlar? Çok güzel.
Ormanlık alan gibi.
Bu alanların yetiştirilmesi, bakımı ve ekonomisini konu alan bilim.
Allah. <laughs> Ekoloji gibi bir şey.
Buldunuz.
Ne? Pardon.
Pınar Hanım buldunuz ki siz.
Orman.
Okulu var. 4 senelik.
Orman. Orman doğru mu?
Tam onunla ilgilenen kişiye ne derler?
Orman dalı, ormancı, <laughs> orman.
Orman dalı mı?
Orman.
Harman dalı mı?
<laughs>
Orman dalı yok.
Orman uzmanı ne?
Orman, aman orman.
Orman. Orman. Aa, orman. Yok. Aa.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Siz son sorunuza cevap verdikten sonra şuralarda muska arayacağım. Çünkü bu gidişat yani bir ters bir gidişat hakikaten.
Allah ya.
Herkesin yakasına yapıştı. Efendim 5200 olur olursa?
O olsun bari diyelim yani.
<laughs> Bu da son sorumuz, son cevabımızdır. Buyurun gelsin. Keşmekeş, Türkçe kökenli karşılığı
Kargaşa gibi bir şey. Harf alayım.
harf istedik.
Haydi 5100 olsun. <laughs> Keşmekeş, karışıklık, karışıklık.
Hı hı. Efendim, oldu bitti. Kimin yüzünden biliyor musunuz?
Kuzenim yüzünden. <laughs>
Evet, kesinlikle kuzeniniz yüzünden.
Hiç.
Pınar Hanım'a alkış, kuzene böyle bir şeyler yapın yani, bilmiyorum.
Teşekkür.